Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerimizin ikinci bölümündeyiz. Tabii geçen bölüm bir galibiyet bir mağlubiyet pek memnun etmedi bizi. Bu yüzden bir oyun planı değişikliğine gittim. Gördüğünüz gibi artık 4-3-3'e döndüm. Deneyeceğiz bunu ve şu an Beşiktaş'ın bence oynaması gereken ilk 11'i oynuyorum. Tabii sakatlık olmazsa. Necip Uysal'a biraz şaşırabilirsiniz ama 3 Türk şart olduğu için arkadaşlar Ersin, Necip, Rıdvan. Bunları mecbur oynatıyoruz. N'Sakala'yı maalesef hiç oynatamayacağız. Ona çok üzülüyorum. N'Sakala'yı oyuna sokamayacağımıza göre bunun yerine de bence başka birini yedek kulübesine alalım. O da kim olabilir diye bakıyorum. Can Bozdoğan olabilir ama bu da kiralık. Gidecek, en iyisi biz Umut Meraş'ı alalım. Bunu da arada bir oynatırız. Ersin çok iyi. Şu anda taktiklerde falan bir sıkıntı yok. Ofansif oynuyoruz. 4-3-3. İnşallah bu maç güzel oynarız.
And good evening on what is a perfect night for football.
Beşiktaş evinde Karagümrük'ü konuk ediyor.
Tell us about your pre-match thoughts.
Maça Michy Batshuayi başlıyor.
Thanks, Derek. Well,
Haydi Beşiktaş. Kevin Nkoudou.
Couldn't keep it.
Nkoudou soldan yardırıyor. Nkoudou aldı gidiyor. Nkoudou çekti topu.
Crossing opportunity.
Nkoudou neler yapıyor öyle.
And he cuts in from the wing.
Nkoudou aradan da verdi.
Splendid defending.
Batshuayi'ye gelmedi. Jimmy Durmaz. Jimmy çok kolay geçti.
But he keeps going.
Pjanic arkasında. Rozier karşıladı. Rozier alabilecek mi? Alamadı. Vida da. Allah, Vida da alamadı.
Must take the lead here. And thwarting his opponents in the nick of time.
Mükemmel bir müdahaleden Necip'ten. Şimdi Rıdvan Yılmaz pası verdi Kevin Nkoudou.
Yilmaz. Nkoudou.
Nkoudou pası verdi Batshuayi.
Definitely look as though they want to make this move count.
Batshuayi yine formsuz.
But nothing comes of it. Good defending it was.
Larin'i oynasaydım keşke ya. Necip, Rıdvan çok iyi çıktık oradan.
And he read it well.
Pjanic'in uzun pasları mükemmeldir. Pjanic'ten inanılmaz bir pas.
Oh, lovely weighted ball. They might be in.
Nkoudou aldı, öne gidiyor.
And they could do damage.
Nkoudou bu seneki ilk golünü atabilecek mi? Nkoudou atamadı, inanılır gibi değil.
Well, poor effort, but
Rıdvan şimdi pas verdi Kevin Nkoudou. N'Koudou'dan mükemmel bir depar. Ya abi nasıl koşuyor, böyle bir şey olamaz.
can they exploit the space out wide?
Nkoudou içeri sıyrılıyor. Oo, hoca.
Illegal play, and hence a free kick.
Sarı kartı göster yani. Hiçbir şey vermedi. Cezal'dan orta.
Getting ready is Michy Batshuayi.
Bir kafa gelmedi. Atiba vurdu, olmadı, inanılır gibi değil.
Oh, good save.
Vida vur kafayı. Rıdvan.
It's fine play to keep control of the ball.
Rıdvan topu aldı. Teixeira bıraktı. Batshuayi'nin önüne düşmedi.
It did look on for them, but not to be.
Beşiktaş ataklar, pozisyonlar yakalamaya devam ediyor ama değerlendiremiyor. Sakin olun bebekler. Rıdvan. Rıdvan yeniden aldı. Nkoudou yeniden gördü. Kevin Nkoudou. Nkoudou çekti topu.
Nkoudou.
Geri verdi Rıdvan.
Options in the centre.
Rıdvan sıyrılıyor içeri.
Preferring to go in. He thwarted the attack illegally.
Oo! Abi ne oluyor, az yavaş ya.
Now perhaps a card is forthcoming.
Bak kaşınıyorsunuz.
Well, he's had his name taken by the referee.
Vallahi kaşınıyorsunuz. Haberiniz olsun ha.
Well, he knew he was going to get booked It's a poor tackle, really.
Yaptıkları müdahaleye bakın ya. Böyle terbiyesizlik olur mu ya? Kendinize gelin ya. Rıdvan'a verdim.
He goes short.
Rıdvan bir daha Cezal'a verdi.
Ghezzal.
Cezal çekebilecek mi? Çekemedi. Rozier gidiyor. Rozier'den Pjanic'i gördü.
And they deal with the threat this time.
Abi ben Pjanic'e verdim. Bu Batshuayi'ye veriyor. Tamam.
With enough quality to pose a real threat going forward, and that needs to change.
Pjanic al. Oy ya Pjanic bugün mükemmel. Oo. Pjanic neler yapıyor öyle ya.
Pjanic.
Abi Rıdvan ver şuraya.
Yilmaz.
Pjanic gaza geldi nedense ya.
Pjanic.
Bir de bir plase vurur.
Well, not precise enough with that attempt at.
<laughs> Bir an gaza geldi. <laughs> Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda gol yok.
And with that, the first half.
İkinci yarıya iki değişiklikle başladım. Larin oyuna giriyor.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Batshuayi'nin yerine Cezal'ın yerine de Güven Yalçın oyuna giriyor. Hadi koçum senden beklentim var. Borini. Vay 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 vay. Gel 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 sen.
An attack full of promise.
O ayaklarını kırayım senin bir.
Oh, the crossbar is still reverberating.
Oo, o nasıl vuruyor öyle direğe ya. Aklımı oynatacağım valla. Teixeira bir zahmet olacak ama koş bir ya.
Can he put them ahead? Spectacular save. Top-class goalkeeping.
Ersin valla Ersin kurtarıyor bizi ya. <laughs> Pjanic'ten uzun bir pas Güven'e doğru. Güven aldı, önüne gidiyor.
Güven Yalçın.
Güven çekti topu. Güven pasta verdi. Teixeira.
Now what can they do from here?
Kyle Larin. Larin bıraktı Pjanic'e.
Here's Pjanic.
Pjanic'ten N'Koudou. N'Koudou çekti. Pasta verdi.
Could be troublesome.
Pjanic. Pjanic vurdu olmadı.
Terrific block.
Teixeira içeri çevirdi. Korner. Larin vur kafayı. Larin dışarıda.
And not a header that was ever really going on the flank.
Çok kötü bir kafa Larin'den. Koş. Atiba bu maç idare eder. En azından orta sahada bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Looking for that final pass.
Durduk yerde kaydık.
Looking for the goal that would put them ahead.
Tehlikeli geliyorlar.
Must take the lead here.
Ersin'i çıkardım.
And they have. You've got to say, it has been
Çıkarmaz olaydım Ersin'i.
Well, as you can see, the weight of the through ball is into this goal, and it makes the striker's job so easy.
Golü yedik. Taraftarlardan yuhlanmaya başladık.
Iglia.
<laughs> Vallahi yine geliyorlar.
Pešić. Can he take advantage? And the keeper's delighted to see that sail well over the ball.
Ey kötü vurdu. Şansa kötü vurdu da dakikalar ilerliyor. Hala yeniliyoruz. Üzülüyorum ya gerçekten.
So two substitutes to come on in one go.
Pozisyonlar bulduğumuz maçtan galibiyetle ayrılmamız lazım. Hızlı çıkmamız lazım artık çünkü yeniliyoruz.
A quarter of an hour remaining here.
Ver Teixeira. Teixeira bırak Larin'e, olmadı. Bir daha.
Kyle Larin.
Larin bırak N'Koudou'ya. N'Koudou git topu al.
Nkoudou.
Çek topu. Bırak Larin'e. Larin vur.
Must be.
Larin vurdu olmadı.
Closing down well.
Larin bir daha müdahale etti. Pjanic indir.
N'Koudou. Excellent assessment of the situation at the back.
N'Koudou bıraktı. Kimde kaldı? Kimse de kalmamış bizden ya. Atiba'da kaldı. O tehlikeli bir müdahale.
The referee knew that was foul play, but advantage it is.
Ah yine kalmadı bizde.
Just cutting. Well, the referee had to stop play, and he's doing that now so the player can receive treatment.
İnanılır gibi değil ya, yemin ediyorum. Bu arada Atiba sakatlandı. Geçmiş olsun.
Bence Atiba'yı bir 10 yıl daha aramızda göremeyiz. <laughs> Zorunlu bir değişiklikten sonra oyuna devam ediyoruz. Atiba sakatlandı, yerine Salih Uçan giriyor.
So a drop ball.
Ver şu güveni artık.
An incisive pass.
Evet. Çevirir. Evet.
Oh, that's a solid piece of defending when it looked as vision.
Abi yetişemedi ayağım ya. Atamayana atarlar diye bir şey var.
Borini.
Bu maçta bunu görmüş olduk. Çok iyi geldiler yine.
And the cross into the middle. And there it is, the final whistle. Not what the home fans were hoping for before a ball was kicked today.
Ligdeki <laughs> 3 maçtan <laughs> ikisinden yenilgiyle ayrıldık.
Defeat for them.
Kötü bir sonuç gerçekten.
Options in the centre.
Evet, transfer sezonunu kapattık. Gençler var. Transfer sezonunun son günü bitti. Yapacak bir şey yok. Transfer yapmadım. Devre arasında artık bir iki oyuncu alırız. Malatyaspor'la maçımız var yine kendi evimizde yani. Salih Uçan'dan mesaj var. Ne demiş Salih? Kendimi iyi hissettiğimi bilmeni istedim hocam. Önümüzdeki maçta bana ihtiyacınız olursa Atiba Hutchinson'ın yerine oynamaya hazırım. Tamam reis. Beşiktaş evinde Malatyaspor'u konuk ediyor.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Artık bunun geri dönüşü yok.
I'm Derek Ray, joining me to provide expert
Tetteh gibi bir forvetleri var. Allah bizi ondan korusun diyorum.
The game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward.
Alex Teixeira bıraktı Kevin Nkoudou. Nkoudou.
A real opening now.
Erken gelecek bir gol çok güzel olur. Nkoudou.
Big chance it is.
Nkoudou. Golü çok erken buluyoruz. Abi her şeyde bir hayır vardır. Bakın N'Koudou'yu sağ açığa aldım. Hemen golü attı. Reis. Kevin Nkoudou. Golü bir daha izliyoruz. Burada iki kişiye egale etti.
The touch on this, but it's not quite enough to stop the goal.
Çok hızlı gitti.
It was a good effort, though.
Çok düzgün bir vuruş ve golü attı. Teixeira bıraktı yine Kevin N'Koudou'ya.
Potential danger here.
Nkoudou koşuyor. Nkoudou bıraktı.
Options in the centre.
Teixeira. Teixeira'nın pası. Pjanic bıraktı.
Pjanic.
Batshuayi alamadı.
Just couldn't.
Larin bıraktı. Rıdvan.
This looks interesting.
Rıdvan yerden bıraktı. Batshuayi vuramadı.
Batshuayi! And he didn't hesitate.
Batshuayi inan.
Good thing too.
Abi şaka mı bu ya?
Well, he's so quick.
Moving into the advanced position.
Batshuayi çok kötü. Bu kadar da kötü olmaz yani sen. Ne yapıyorsun kardeşim yani?
He's taken on his opponents here.
Amacın ne senin? Kafayı vuruyoruz Tetteh'ten önce Salih Uçan.
Not away completely. Well, they keep passing away.
Larin koşuyor. Larin.
And options in the centre.
Larin çekti. Bıraktı.
Teammate and support. Well, only just wide.
Pjanic dışarı vurdu.
Will it happen for them?
Yine etkili geliyorlar. Adem vurdu dışarıda.
Well, they're doing their best to get on level terms here.
Adem büyük iyi düşündü.
Well, it's a decent effort.
There might well be scope for them to counter-attack here.
Alex Teixeira Kyle Larin'e uzun oynadı. Kyle Larin koşuyor. Larin'in aldı önüne.
Can they keep it going?
Larin. Larin.
Giving it a try.
Larin.
And no worries not to be this time.
Çok yumuşak. Salih Uçan. Kyle Larin ve ilk yarı bitti. Birazdan Guat'ı oyuna sokacağız.
That is that for the
Kenan Karaman oyunda. Hadi reis.
teams have switched around and are ready now.
Senden bir şeyler bekliyoruz.
About this, but now we can report officially Stefan de Vrij has completed his move to Chelsea.
Kenan Karaman. Kenan uzun bir pas yolladı. Nkoudou alabilecek mi? Aldı.
Yeah, that
Well, wait a moment, Stuart.
Nkoudou sıyrıldı.
Look at what's happening.
Nkoudou pas da verdi. Guat ne yapıyorsun?
Well, they're going to be very cross.
Gir şu araya.
It Needs an accurate cross.
Mustafa orta çevirdi. Vida kafayı vurabilecek mi?
Tete.
Rozier sen vur bari. Vuramadılar. Az kalsın golü yiyorduk.
Save. Great goalkeeping.
Vallahi az kalsın golü yiyorduk. Yine orta yapıyorlar.
And there's the delivery.
Pjanic kafayla vurdu.
Not quite the clearance they were hoping for.
Abi Necip, Rozi,
Well, they can keep possession of it now.
N'Koudou, Ghezzal, Kenan.
Well, as you can see, the hosts have had much less of the ball.
Şimdi bıraktı Larin'e.
When they have won it back in midfield areas, their counter-attacking has been excellent.
Çok hızlı çıktı. Kyle Larin.
They'll be happy with the way the game's going at the
Kenan Karaman'ın yanında.
Oh, they could be in here,
moment.
Kenan Karaman dışarı vurdu.
Stuart. No hiding from the fact that they really should have
Baba. Özgür sana ne olmuş öyle?
İnanamıyorum.
Could they come to regret that?
İnanamıyorum. Bu gol kaçar mı? İnanamıyorum. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil ya.
target.
Kenan bak bu golü atsaydın seni Goat diye başlıkta paylaşacaktım. Ama kaçırıyorsun ya. Öyle şey mi olur ya?
Nkoudou. Splendid defending, and it needed to be.
Çok geç kalıyorsun. Allah belanı versin ya. Ceza kendine gel artık.
Just 20 minutes remaining now.
Pjanic sola döndü Kyle Larin. Larin bıraktı Pjanic. Pjanic'ten Kenan.
Pjanic.
Kenan pası verdi Larin'e. Larin çekti topu.
They need to get tighter here.
Kaldırmaya çalıştı. Olmadı. N'Koudou bıraktı Pjanic.
Pjanic.
Bıraktı. Ghezzal. Ghezzal bıraktı.
Could cross it in here.
Raşit Ghezzal.
And a long way out.
Plase'yi vurdu kaleci Ferhat.
Well,
O adamlar 5 kişiyle geliyorlar. Allah belanızı versin.
that's a well-timed pass.
Şimdi uzun bir pas Tete. Tete yatırdı beni.
Opportunity. No shortage of excitement. Level again. No wonder they're excited.
Vallahi üzerimizde şanssızlık var ya. Cidden bunu başka bir şeyle yorumlayamam ben. Bak hemen moralim bozuldu.
Racing forward, trying to catch them out.
Moralim bozulursa 2'yi de yersin.
They've got it now. What can they do? Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Lan ne oluyor? Allah belanızı versin. Abi Tete oradan vurmasa gider atardı.
Well, that was so close, wasn't it?
Şansa vurdu, direğe çarptı.
Will there be... What a final few minutes we have here.
Hadi Rıdvan, bu dakikalarda gelecek bir gol çok güzel olur.
And the fans are certainly playing their part.
Rıdvan ver Kenan'a. Kenan bırak.
But can they take one of these chances that come their way and win this game?
Pjanic bırak. Mükemmel. Kenan yine atamadı.
Oh, a good diving.
Özgür sana ne olmuş öyle? Ölmüş lan.
You just never know about chances near the end.
Kenan
You've got to be opportunistic.
ayağının olduğunu unuttu.
Will. And delivered by Pjanic.
Orta geldi ön direğe. Kimse vuramadı. Necip Uysal.
Ghezzal.
Ghezzal. Sağ ayak olmadı.
Tremendous block.
Yeniden Ghezzal. Çekti topu.
Could play it in.
Arkaya offside.
Well, the goal disallowed.
Allah belanı versin Kenan Karaman.
Offside, Stuart.
Yeah, I think everybody switched off there. It was quite clearly going to be offside.
<laughs> Maç bitti.
And they deal with the threat this time.
And with that, the referee brings this
Of of, hem de ne of ya. Yemin ediyorum 10 tane kaçırdık ya. Ve Şampiyonlar Ligi başlıyor. İlk maçta Dortmund. Hadi bakalım Haaland'ı durdur bakalım. Abi daha Tete'yi durduramıyoruz. Haaland var ya bizi beşlemezse hiçbir şey bilmiyorum ya. Gruptan nasıl çıkacağız? Evet, şimdi ilk maçımız Ajax'laymış. Ha, burada değişiyormuş. Ajax da kolay bir rakip değil ve Ajax deplasmanına gideceğiz.
This is the night both sets of supporters have been waiting for.
Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda Ajax'a gidiyoruz. Blind blind görüyorsunuz.
Not long now until kick-off on match day one in the Champions League.
Bunlar tehlikeli adamlar.
Who will get off to a positive start with all 3 points?
Pjanic, Rachid Ghezzal. En büyük güçlerimiz yalnız çok gerçekçi değil mi?
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV.
Şu Vida'nın yüzünü görmesek, bak şuraya kadar gerçekçiydi. Vida'yı gördüm. Tüm şey gitti ya. Vallahi billahi ya. Vallahi Ajax'lar maça iyi hazırlanmış. <laughs> Allah yardım etsin. Diyecek bir şey bulamıyorum ya vallahi.
Hello and a warm welcome to the Bijlmer section of Amsterdam. We find ourselves here at the Johan Cruyff Arena.
Gri formayla sahadayız. Haydi bismillah diyoruz ve maça basıyoruz.
I'm Derek Ray, and joining me to
Thanks, Derek. This should be a tight group, so it's vital these teams get off to a good start here.
Tamam. Salih'ten buraya. Yavaş, sakin, çok güzel.
This should be a very competitive game tonight.
Ver Ghezzal'a. Mükemmel. Şimdi çok iyi koştun N'Sakala.
running room in the wide position.
N'Sakala çok iyi koştun. Arka direkte N'Koudou'yu gördüm. Larin'e verdi. Olmadı. Teixeira! Teixeira! Ajax'ta şok var. Dakika 4 gol atıyorum. <laughs> Alex Teixeira arkadan geldi. Ben orada N'Koudou'nun gol atmasını bekliyordum. Larin'in ayağı yetişmedi. Teixeira çok iyi geldi. Arkadan tamamladı.
Well, here you can see it again.
Oh, showing good patience.
Montero bırakma. Bırakma.
And there! And it's a goal! Level again!
Ya atar atmaz da yiyilmez ya. Of. Şu defanstaki sıkıntı ne ya? Vallahi bir türlü bulamıyoruz. Pjanic.
Pjanic.
Rachid Ghezzal'a doğru. Uzun bir pas. Ghezzal aldı.
Ghezzal.
Ghezzal. Ghezzal kaldırdı. Alex Teixeira'ya.
Not away completely.
Teixeira vurmaya çalıştı, olmadı. Salih indirdi. Teixeira.
That's a lovely ball from Pjanic.
Larin. Larin dışarı vurdu.
Putting it wide from the...
Geriden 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 geriden. Montero sakin ol reis.
Something to worry about here.
Montero sakin olacaksın orada.
Cuts it back. And it's a double for him in this game.
Abi böyle saçma goller yemememiz lazım ya. Aklımı oynatacağım yemin ediyorum ya.
He's off celebrating. So on with the match.
Ne güzel 1-0 öne geçmiştik ya.
2-1 is the scoreline.
Niye böyle yaptık?
What's going to happen?
Really good performance from them so far.
Oh, showing excellent vision. And the ball is loose.
Ersin tut. Çok iyi.
Five. Ajax couldn't keep it.
Teixeira aldı. Alex Teixeira. Teixeira git artık. Pjanic'e ver. Çok iyi. Pjanic Larin'i gör.
Pjanic distributing brilliantly.
Vur. Hay Larin. Bu. Hadi ya. Defanslarda onların da defansı kötü. Bizim defans kötü olabilir ama onların defansı da çok iyi değil ya. Montero ne yapıyorsun koçum?
Looking driven ball has been added
Ver Salih'e. Çok iyi.
Salih Uçan.
Larin'i gör. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İlk yarı 2-2 bitiriyoruz.
That is that for the first.
İlk yarı 2 gol atmamız da enteresan. İkinci yarıda biraz Batshuayi bir şeyler var.
And so the second half of this Champions League group stage match day one contest commences.
Hadi çocuklar. İkinci yarı. Şu maçı çevirme vakti. N'Koudou aldı. N'Koudou ver pası, mükemmel. Çok iyi. Niye böyle paslar veriyorlar derken arkadaşlar. Ağır. Çok ağır.
And they'll be happy to have regained possession. Oh, they get the ball once more.
Salih'in koşunu gördüm.
Using all his defense.
Yine etkili geliyorlar. Sol bek de bu sefer N'Sakala da çok geride kaldı.
Klaassen.
İçeride de 3-4 kişi var. Allah'a orta açtırmamamız lazım.
See players waiting in the middle.
Neyse aynen çok bekledik.
This looks promising.
Güzel oldu bu. Abi orta sahaların hepsi topu izliyor.
And there.
Böyle bir şey olamaz.
Can they forge ahead? And beyond the last defender, offside.
Oo, offside çok iyi ya. Vallahi şanslıyız. Alex Teixeira.
Teixeira.
N'Koudou.
Nkoudou.
Teixeira aradan kaçtı.
And threading it forward.
Teixeira alabilecek mi?
Oh, it almost dipped the trip.
Alamadı. Batshuayi, N'Koudou'yu gördük mü?
Batshuayi.
Görememişiz.
Teixeira.
N'Koudou ver pası. Rozier. Yap ortayı.
Batshuayi in the middle.
Batshuayi at artık ya.
Well, cut clear.
Abi az hızlı atıl ya. Geliyor yine Allah'ın belası.
Vital interception. The danger was very...
Çok iyi. Tamam. Lan alın şu topu artık.
Haller. Can he give them the lead? And fired against the crossbar.
Çok şanslıyız. Vida vur şu topa. Vida vur artık. Kurban olayım Vida, ne yapıyorsun?
Well, they've won possession back. What can they do from here?
Ne yapıyorsunuz ya?
Looking for the angle.
Abi gerizekalı gibi izliyorsun ya. Böyle bir şey olamaz yemin ediyorum ya.
Teixeira. And space for the cross.
The moment of magic here to get back into this. I certainly won't be surprised if they do get the equaliser.
N'Sakala'dan ver şu ortaya. Tamam. Çok iyi.
Özyakup. And he's broken free.
Hadi Oğuzhan. Aa, olmadı.
Oh, did so well to deny him.
Top yeniden bizde.
The keeper should grab hold of it when you can't get near the ball.
Dokunamadık, dokunamadık ya. Herhalde ikinci bölüm kadar kötü bir bölüm olamaz yemin ediyorum ya.
Oh, managing to beat him. The timing was perfect. It had to be. And the final whistle has sounded. Not the start the visitors were hoping for on match day.
Yine yenildik ya. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Of, moralim çok bozuk gerçekten. İnanılmaz bozuk. Ajax maçını kazanabilirdik yani, bu inanılmaz bir moral olurdu bize. Bugünlük bu kadar. Moralim bozuk, kapatıyorum. Yapacak bir şey yok. Neyse, bir dahaki bölüm görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.